Bak polis arayacağım biliyorsun bak.
Yani sen neler dedin kaçırım. Basıyorum gazı.
Fazla hızlı olma bak. Dönüşlerde birazcık iyi olamazsın. Dönüşlerde direksiyon sıkıntı çıkarıyor arada. Çok fazla dönünce. Tamam. Ağzına tükürdüm.
Güzel mi sürüyor?
Evet. Süha. Gel lan. Kulağına bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Gel kulağına bir şey söyleyeceğim. Dur.
Saman geldi. Kime geldi? Saman mı geldi lan bize? Ananı sikeyim.
Bana doğru sürme şakası yok. Bana doğru sür gidersin. De hadi. Dön bana sür. Bana doğru sür. Lan oğlum dur dur. Anasını. Ne?
Yalan söyleme. Gözlerime bak. Bak direksiyon nasıl bırakıyor?
Oğlum ben öne bırakmıyorum. Elime alkış yapıyorum bak.
Bak bir. Bak. Elime bak. Elime. Bak. Pedal.
Bakıyorum. Ben üç dört kere alkış yapıyorum bırakıp da.
Bak.
Ben altı, yedi, sekiz kere yaptım ben.
Dur. Edemem.
sekiz dokuz kere.
Bak. Ama ben ara sıra direkt.
Adam sen gel üstüme sür lan. Gel üstüme sür.
Bak.
Süha duvarı toslayacaksın lan.
Korktum oğlum yani.
<laughs> Oğlum ben yan bir keresinde yan yatıyorum diye korktum.
Bak. Bak. Kaza falan olacakken var ya.
Hı.
Bak. İki freni de bir anda sıkacak. Öyle daha iyi tutuyor bak. Arabaya falan çarpacak ya. Bak.
Arka iyi.
Mesela şöyle bir arabaya çarptım. Aşırı böyle fren sıkacak.
Arka iyi tutmuyor.
Böyle fren sıkacağım bak tam çarpma aletinde böyle. Sen sıkmazsın.
Ucun
Araba da felç olur.
ağzına tükürdüm. Ucu gitti.
Öne ki bak buralarda öne.
Yeminle gitti.
Boyası.
Şura gitti şimdi. Şimdi gördüm.
Gözlüyor. Bak öne on.
Oğlum beni çeken mi bir de? Beni çeksene lan bir de.
Dur çekeceğim dur. O anda öne edeceğim. Gösterin. Bak. O anda falan böyle aşırı hızlı giderken
Süha.
fren, bu sana dediğim iki fren de olacak yani böyle.
Ama yerler toprağsa takla atarsın.
Bak haklıyız bak. İki fren de aynı anda bak.
Aynı anda başlayınca düşersin düşersin bak böyle oluyor.
Aynı anda bak. Böyle. Ediyorum bak. Bak.
Süha! Adamsan üstüme doğru sürersin, bana çarparsın. Adamsan. <laughs> Süha! İn de biraz da beni çeksen. İn de biraz da beni çek. Yeter bence.
Ya bir tur daha.
İyi tamam. Manyak çarpıyordun. Nasıl tükürdü?
Anam bak kamyona bak.
Hos!
Bizim koyunla o kadar bak.
Hos!
Oha! Can.
Süha! İn artık, in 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 dur.
Getir bakalım. Oha tırın büyüklüğüne bak.
İn in. Bisikletine vuruyor onu.
Oha! Alkışlar. Tır geldi tır. Tırı videoya çek.
Ah.
Tırı videoya çek tırı. Tırı çek lan çabuk. Tır gidiyor. Tır gidiyor tır.
Nereye gidiyor oğlum tır?
Tırın büyüklüğüne bak.
Okula girmesin de.
Oha!
Okula girmesin de sonradan bize girmesin değil mi? Süha! Okula girmezse iyi, niye bilmiyor musun? Biliyor musun? Bize girmesin. Bize girmesin. Girmesin inşallah, bize girmez. Değil mi? Bize girmez inşallah. İnşallah Suha bize girmez inşallah. Dur ben bisikletten ineyim. Ana ağzına tüküreyim. Oğlum. Oğlum. Tır ikiye bölünecekmiş gibi korkuyor oğlum ben. Yeminle he.
Tırın büyüklüğüne bak. Alkışlar.
Nasıl alkışlayayım elimde telefon.
Tır geldi tır. Köyümüze tır geldi.
Kamyon da geliyor. İlk defa tır geliyor Süha.
Bak burada da tır var. Et tırı var.
Ama o biraz küçük.
O küçük değil ama onda iki, iki tekerlek, bunda üç tekerlek. Hatta bunda dört tekerlek. İşte değil.
Dört. Dört hız, iki ön.
Benim bildiğim bu tarafta üç tekerlek de iki tekerlek.
Bu tırı nasıl sürebiliyorsunuz? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bu tır nasıl yana yatmıyor, yıkılmıyor?
Kendi gidiyor. Kocaman dev gibi.
Nasıl aldınız bunu?
<laughs> Sır. Fil sırrı diyordu ya Necati'nin bir bölüm.
Bak benim boyuma bak bakayım bir
Sana bir şey söyleyeceğim he, bak.
Benim boyuma bak. Bir tıra bak bana. Şu kadar boy değil. Bak.
Süha gel de beni çek. Süha gel. Gel lan. Oğlum. Süha. Süha. Lan. Süha. Süha. Beni çek bir de sen. Sen de beni çek. Sen de beni çek. Git şuraya geç.
Beni yakmayın.
Şuraya çek.
Korkma lan, çekme. Beni yak. Hadi bak.
Öyle eğilince tekerleğin
Kameraya bak. Gülümse gülümse. Lan kaka ya.
Buna nasıl çıkıyorlar oğlum?
Lan şu önüne gel.
Board yapısını.